Tebrik ederim Bay Madan.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sonunda ikisini de eve getirdiğin için kutlarım seni.
<laughs> Biz de senin gelmeni bekliyorduk.
<laughs>
<laughs>
Artık gelmez herhalde demeye başlamıştım.
Ne diyorsun sen? Düğünü nasıl kaçırırım ha? Sonuçta bu benim için de çok mutlu bir gün, öyle değil mi ha?
Aa.
Tabii ki haklısın.
<laughs>
İçeri gel, bak oradalar. Tebrik etmeyecek misin?
Elbette edeceğim. Onun için geldim.
Tabii ki içeri gel.
<laughs> Al bakalım Sughna. Bu benden sana çok güzel bir düğün hediyesi. Al kızım, al.
E, hediyeni alsana kızım. Utanmana hiç gerek yok. Al hadi.
Al hadi. <laughs>
Senin benimle bir akrabalığın yok. Karımla da yok. Hatta ailemle de yok. Madem aramızda akrabalık yok, burada olup bize hediye vermene de gerek yok. O yüzden buradan gitmeni rica ediyorum.
Bir dakika oğlum. Aklını mı kaçırdın sen? Ne biçim konuşuyorsun? O bizim misafirimiz değil mi?
Yanlış bir şey söylemedim ben. Senin onunla ne bağın var baba?
Şu laflara bak, beni yine kızdırmaya başladın.
Neden kapatayım baba? Hepimiz biliyoruz ki adam Sugna ve babaannesinin başına bir sürü dert açtı, görmüyor musun? Şimdi nasıl bir planı var bilmiyorum ama seninle arkadaşlık kurmuş.
Yeter artık oğlum.
Babaanneyle nasıl bir derdi var ben de onu bilmiyorum. Aslında bilmek de istemiyorum. Ama emin olduğum tek bir şey var. Bu kesinlikle güvenilir bir adam değil.
Sorun çıkarmasan olmaz değil mi Shiyam? Ayrıca Bay Mahavir'den özür dilemen gerekiyor. Yoksa başın dertte demektir, haberin olsun.
Madan. Bak oğlum, biz misafirlerimize hakaret etmeyiz. Aslında Bay Mahavir'e teşekkür etmelisin. Yaptıkları için ona minnet duyman gerekirdi. Eğer anlarsan sana çok faydası oldu. Sen ve karının buraya dönmesini sağlayan oydu. Gözümüzü o açtı. Ailelerin çocukların seçimlerine saygı duyması gerektiğini hepimiz ondan öğrendik açıkçası. Çünkü hayatı birlikte geçirenler onlar. Düşün oğlum. Bunları iyice düşünüp taşınmanı istiyorum. Hem biliyorsun, baban da beni dinlerdi. Ayrıca Bay Mahavir sayesinde baban sana ve karına sevgi ve övgü dolu muhteşem bir tören hazırladı. Sen sonra hakaret ediyorsun. Hadi, git de ondan özür dile.
Yanlış bir şey yapmadım amca. O yüzden özür dilemek istemem.
Gördün mü? Oğlunun tavırlarına bak. Hiç terbiye yok. Misafirle konuşmayı bilmiyor. Oysa oğlumuzla gurur duyardık biz, öyle değil mi?
Anneme yüklenmene hiç gerek yok baba.
Yeter artık, yapmayın. Böyle bir günde neden kavga ediyorsunuz?
Sen hep oğlumla gurur duyardın, öyle değil mi? Onu hep takdir ettin. Oğlumla gelinimi eve getir diye başımın etini yedim benim. Karşılığı ne oldu peki? Her nedense artık oğlun babasına saldırmayı çok seviyor. Ailesine böyle hakaret edince çok mutlu oluyor demek ki.
Ben size hakaret etmiyorum baba. Sadece diyorum ki bu adam neden bizim evimizde? Çünkü hiçbir şeyimiz değil.
Arkadaşımız değil, akrabamız değil, iyi niyetli de değil.
Tabii senden başka iyi niyetli yok çünkü bu dünyada tek akıllı sensin. Geri kalan herkesi ahmak sanıyorsun. Kimsede akıl yok. Ama hala babanı dinlemek zorundasın. Bay Mahavir'den özür dilemezsen bu evde tören falan olmayacak. Ne dediğimi duydun mu? Sen de beni iyi dinle. Gelen herkese bütün törenlerin bittiğini söylerim. Evinize gidin derim onlara.
Kesariya.